Merhaba arkadaşlar, 5 Ekim Avantaj 6 AYT denemeleriyle beraberiz. Ben Eskişehir Limit Özel Öğretim Kursu'ndan Mehmet Hoca. Bugün yine geometri çözümleriyle beraberiz. Bakalım bu haftaki geometri sorularımız nasıldı? Çözümlerini el birliğiyle yapalım. Şimdi bu sorumuzda diyor ki arkadaşlar, bakalım neden bahsediyor? Öncelikle bu D, A, B, yani buralar bakın bulunduğu kenarların orta noktaları şöyle işaretleyelim. Hatta buraları da şöyle yapalım. Bunların arkadaşlar orta noktaları olduğu söyleniyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bir dörtgende kenar orta noktalar birleştirildiği zaman alanlar tüm alan 2A kadarsa, yani S kadarsa tüm alanda 2S kadar oluyor. Yani bu ortadaki dikdörtgenin alanı tüm alanının yarısı olmak zorunda. Şimdi bana zaten bu uzunlukları ne söylemiş? Gelin bakalım. Soru bizi çok zorlamayacak bir soru. Hemen kalem rengimle seçeyim. Mesela AB'ye direkt 2 demiş. Çocuklar bakın buraya 1,5 demiş. Siz zaten 2 ile 1,5'u çarparsanız cevabımız 3 gelir. Bir yarısı 3'tür. Diğer örtünün diğer yarısında kalan, yani aşağı doğru sarkan kısımlar da 3 olduğu için doğru cevabım Edirne gelecektir. Yani hem içteki dikdörtgenin alanı 3'tür hem de diğer yarısının, yani aşağı sarkan kısımların alanı 3 olmak zorunda. Evet, 30. sorumuzla devam etmek gerekirse, şimdi ABCD eşkenar bir dörtgen. A köşesine en yakın ve DC kenarı üzerinde olan bir nokta alınıyor demiş. Şimdi A köşesine en yakın olup da siz DC üzerinden alacaksınız. Hemen okumu kullanayım ben. Çocuklar buraya ne yapmanız lazım? Dik almanız lazımdır. En kısa uzaklıktan bahsediliyorsa. Evet, DC kenarı üzerinde bir nokta alınır. Bu noktanın D köşesine olan uzaklığı 5'miş arkadaşlar. Bakın burası 5. Ve bahçenin toplam çevresine de 52 demiş. Şimdi arkadaşlar gelin 52'yi biz 4'e bölerek bu eşkenar dörtgenin bir kenarını bulalım. Yani kenarların 13 13 olduğu görülüyor. 13'ten 5 çıkarsa bakın buraya da 8 kaldı. A köşesinin BC kenarına olan uzaklığını sormuş. Tabii ki de şu uzunluk 5, 12, 13 üçgeninden bakın. Buranın da 12 olduğu, yani A şıkkı olduğu rahatlıkla görülmekte. Şimdi 31. sorumuza baktığımızda burada biraz çizim yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Her zaman bir tane hem üniversite sınavında hem de bizim testlerimizi, denemelerimizde bunu geri alalım. Bir tane kendinizin çizeceği soru bulunacaktır arkadaşlar. Bakın şimdi ben böyle temsili bir şey çiziyorum. Gelin hatta buna bir de ortadan şey çizelim. Şimdi yarım daire çizemediğim için bakın şu şekilde tam bir daire çiziyorum. Şimdi dairede öncelikle kenar bir takım şeyler var. Mesela bakın bunlar A harfi, bunların B harfi olduğunu söylüyor. AB çaplı bir daire. E ve K noktaları işaretleniyor. Bu E ile K noktalarını şöyle seçiyoruz çocuklar. Bakın birine E dedim, diğerine de K dedim.
Şimdi EB ile AK'nın kesişimi L noktasıdır demiş. Hemen gelin bu doğruları çizelim. Şimdi EB dediğimiz doğru bakın şurası. AK dediğimiz doğru burası. Dikkat ederseniz benim L noktam neresidir? Şu gördüğünüz noktadır. D de EK yayı üzerinde bir noktaymış. Yani ben orada EK yayı üzerinden şuradan bir D noktası alıyorum. Ve EDK'nın 140 olduğu söyleniyor. Hemen onu da izninizle çizeyim çocuklar. Bakın şuradan şuraya, şuradan şuraya. Bunun da 140 derece olduğu görülür. Şimdi bakın dikkatli olursanız. Çocuklar şu taradığım yer 140 derecelik açının gördüğü bir kısım olduğu için 140 da çevre açı olduğu için buranın 280. Doğal olarak arkadaşlar bakın doğal olarak burada şöyle bir şey göreceksiniz. Burada şu şekilde bir şey görmeniz gerekiyor. Şimdi 140 280'den geriye ne kaldı? 80 kaldı. Şuranın 80 olduğunu görürsem aslında bunu gören çevre açında 40 olduğunu zaten söyleyebileceğim. Şimdi ikinci söyleyebileceğimiz şeyler nelerdir? Çocuklar çapı gören açıların, bakın şu K ile de B'yi birleştiriyorum. Çapı gören açıların her zaman dik olacağı gerçeği. Hem buramız diktir hem de buramız diktir. Şimdi dikkat ederseniz şu gördüğünüz alfayı, yani şu işaretledim, maviyle işaretlediğim yer, işte bura az önce benim işaretlediğim 80'i görmekte. Şimdi burası 80 ise çocuklar bu yayın ne olması beklenir? 40 olması beklenir. Zaten 90 40. Bakın buranın da 50 derece olduğu görülüyor ve doğal olarak da bu iki doğru arasındaki yani KLB açısının 50 derece olduğu görülecektir. Yani cevabımız da B şıkkı geliyor. Evet, 32. sorumuz çocuklar bu gördüğünüz düzgün bir altıgen ve bu altıgen içinde bana yani verilenleri görüyorsunuz. AE uzunluğu sorulmuş. Çok da teferruata açıklamaya gerek yok. Şimdi ben burada şöyle bir şey düşündüm çocuklar. Şuradan şurayı birleştirdim. Takdir edersiniz ki şu açı 30, bu açı da 30, burada 120 olduğu için bakın buranın 4, buranın 4, buranın da 4 kök 3 olduğunu biliyorsunuz. Diğer taraftan orada 2. Lütfen şurada Pisagor uygulamaya çalışınız. Bakın F ile E'yi birleştirdim ve A ile E'yi birleştirdim de buradaki dik üçgenden Pisagor'u uygularsanız herhalde cevabı yakalarsınız diye düşünüyorum. Gelin AE'ye x diyelim. Ne diyeceğiz o zaman? X'in karesi eşittir. Bakın bunu yazdığımızda x karenin 52, x'in de buradan kök 52 yani 4 çarpı 13, o da 2 kök 13, yani C şıkkı geldiğini rahatlıkla görebiliriz.
33. sorumuz bir trigonometri sorusu ve gerçekten güzel bir soru. Şimdi yukarıdaki eşitlik t olduğuna göre aşağıdaki ifadenin değeri nedir demiş. Çocuklar öncelikle şu eksi 13 pi bölü 2'ye ben 8 pi ekleyerek bunun esas ölçüsünü yazıyorum. Ya bu esas ölçü benim için takdir edersiniz ki önemli. Yani bu eksiği bir şekilde artıya çevirmiş olurum. 13 pi bölü 2'ye 8 pi eklerseniz çocuklar artı 3 pi bölü 2 gelir. Şimdi buradan çıkarılacak sonuç şudur. Onu az geri alayım. Bakın şudur arkadaşlar. Ben bunu meğer ki 3 pi bölü 2 artı alfa şeklinde yazabiliyormuşum. Artı diğer kotanjantlı ifademi de takdir edersiniz ki 3 pi bölü 2 artı alfa şeklinde yazacağım. Şimdi buradan isterseniz indirgeme metotlarımızı uygulayalım. Yani 3. bölgede olduğu için eksi olacak, isim değişecek. Eksi kotanjant alfa. Yine 3. bölgede olduğu için eksi olacak, isim değişecek. Eksi tanjant alfa. Bunun t olduğunu görürüz. Hatta ve hatta buradan kot alfa artı tan alfanın eksi t olduğunu görürüz. Şimdi bakın bizler kendimize şunu sormamız lazım bu noktada. Yani bu elimdeki ifadeyi çocuklar ne yapayım ben? Buradaki ifadeye benzeteyim. Bunun için size bir önerim var. Tanjant alfayı 1 bölü kotanjant alfa diye yazmanız. Bakın burada bunu 1 bölü kot alfa diye yazarsanız ve payda eşitlerseniz çocuklar buranın ne olduğunu göreceksiniz. Hatta ya şöyle 2 burada normalde yok, onu ben düzelteyim. Nereden geldiğini anlatacağım şimdi. Bakın bu ifadenin siz ne olduğunu görüyorsunuz. Eksi t bölü eksi t olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapayım. Yani elimdeki ifadeyi, şu gördüğünüz ifadeyi şuna benzetmeye çalışıyorum. Öncelikle 2 ile çarpayım paydaları. Şöyle bir şey olsun. Siz zaten burada iki tarafı da ters çevirdiğiniz zaman cevabımız otomatikman ne gelecektir? Eksi 2 bölü t ile A şıkkı gelecektir. Sadece ben bana sorulan ifadenin tersini elde etmiş oldum arkadaşlar. 34. sorudayız. 34. sorumuzda arkadaşlar burada AB ile CD doğruları kaç derecelik açı ile kesişebilir diye sormuş bana. Şimdi AB doğrusu dediğim şudur. Zaten CD doğrumu da görüyorsunuz. Şimdi bakın burada şu doğruya da dikkat edin taban ölçülerimize. Arkadaşlar burada açıları eğer doğru yerleştirirseniz biliyorsunuz bir düzgün beşgenin iç açısı 108'dir.
Tamam mı? Hepsinde böyledir. Şuraları 36 kaldığını, buraları 36 kaldığını görürsünüz. Eğer doğru işlemleri yaparsanız bu doğruların paralel olduğu görülecektir. Doğal olarak ben bir iç açıya 108 diyorsam yöndeş açılardan buranın da 108 geldiğini görürüm ve cevabım otomatikman A şıkkı olacaktır. 35. sorumuzda bu P noktasının Y eşittir A doğrusuna ve orijine olan uzaklıkları eşitmiş. Buna göre A sayısının pozitif değeri kaçtır diyor çocuklar. Öncelikle isterseniz biz bu orijinle P noktası arasındaki mesafeyi bir bulalım. Tabi bunun 0'a 0 olan uzaklığı bulunurken hepinizin iki noktanın arasındaki uzaklığı bulmanın formülünü biliyorsunuz ve bunun cevabı 2 gelecek. Şimdi ben y eşittir A doğrusuna 2 birim uzaklıktaysam bakın A dediğim şeyin aslında benim bulduğum bu ya eşit uzaklıktaysam onu şöyle düşünmem lazım. <clears throat> Şimdi bunun cevabını ne bulduk arkadaşlar? Bunun cevabını 2 bulduk. Eşit uzaklıkta olduğuna göre A'nın pozitif değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi benim orijine olan uzaklığım 2 birim olduğu için bakın benim y bileşenim nedir? Y bileşenim 1'dir. Ya bu 1'in 2 fazlası ya da bu 1'in 2 eksi şeklinde olacaktır. Yani y eşittir 1 doğrusunun ya 2 üzerinde ya 2 aşağısında olacak, 2 birim uzaklıkta olduğu için ya a buradan 3 ya da eksi 1 gelecektir. Bana pozitifi sorduğu için cevabıma ne söyleyebilirim arkadaşlar? C şıkkı diyebilirim. O yüzden cevabıma Ceyhan diyoruz. Yani 3 geliyormuş. 36. sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi 36. sorumuzda 150 derecelik bir merkez açıyı gördüğünü söylüyor. Gördüğünüz bir daire sorusu, yani bu bir çember sorusu. Ve dairenin yarıçapının da 6 olduğu söylenmiş arkadaşlar. Buralar 6 ve merkez açısının da 150 derece olduğu söyleniyor. Şimdi bana diyor ki piyano tuşlarının olduğu daire kesmesinin alanı kaç birim karedir diyor. Sizin burada yapmanız gereken bu daire diliminin alanından, ki bunu nasıl bulurum? Pi çarpı 6'nın karesi çarpı 150 bölü 360 da bulurum arkadaşlar. Bu daire diliminin alanıdır tamamen. Eksi gördüğünüz içini taradığım şu üçgenin alanını çıkarmanız lazım. Bakın bu üçgenin alanı sinüs teoremiyle bulunabilir. 1 bölü 2 çarpı 6 6 sinüs 150 derseniz buradan cevabımız gelecektir arkadaşlar. Şuranın 15 pi, buranın da 9 olduğunu görseniz cevabımızın Adana olduğunu söyleyebilirsiniz.
Evet, 37. sorumuz yine bizim aslında bugün bir tane çözdüğümüz yine gördüğünüz üzere kendinden arkadaşlar çizilmesi gereken sorulardan. Şimdi üçgenimizi çizelim. Herhalde anladığımız kadarıyla şöyle bir üçgen, bir ABE üçgeni var. Ondan sonra arkadaşlar ED dik AB demiş. Şimdi şöyle bir D noktası var burada sevgili arkadaşlar. Anlaşılan AB üzerinde. Ve bu doğru birbirine dik olacak. Ondan sonra diğer taraftan da bir C noktası var muhtemelen. C'de BE üzerinde bir nokta. Bakın onu da şöyle C diyelim. Şimdi bunları bir çizelim. Bana şunlar söylenmiş. Bakın hem bu D ile E aynı zamanda A ile C de bunlar bulundukları yerlere dik geliyorlarmış. Yani bakın hem burası hem burasının dik olduğunu söyleyebiliyormuşuz. Buradaki durum bu. Şimdi neler verilmiş başka bakalım bana. Burada AD ile BD'nin eşit olduğu bilgisi verilmiş. Yani bakın dik atıldığında tabanı ikiye bölüyorsa şu gördüğünüz üçgen ikizkenar bir üçgendir. Yani onları şöyle gösterebilirim. Diğer taraftan baktığımızda ise BC'nin 4 ve CE'nin 16 olduğu söyleniyor. Yani buranın totali 20'ymiş. O zaman buranın da ikizkenarlıktan 20 olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi biz şuradaki üçgenimize bakarsak, bakın şu uzunluğa bakarsak, hatta onu şeyle tarayayım. Şura ve şura. Gördüğünüz mavi üçgene baktığımızda burası özel bir üçgen olmaktadır. Bu üçgende 12, 16, 20 üçgenidir. Bunu herhalde hepiniz görüyorsunuz. Burada bana sorulan FC uzunluğu. Tabii C'nin de ne olduğunu ben şuranın görüyorduk. F dediğimiz yerde arkadaşlar bunların kesiştiği yer. Yani şurasıdır. Bu da soruda verilmiş. Benden FC uzunluğunu istiyor. Bakın ben şimdi şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Bunu da sizlerle paylaşayım. Çocuklar B ile şu F noktasını birleştirdim. Şimdi aslında bu üçgende de yani görülen ABF üçgeninde de dik atıldığında taban ikiye bölündüğü için aslında bunun da bir ikizkenar üçgen olduğu anlaşılır. Doğal olarak buraya ne kalıyor sevgili arkadaşlar? 12 eksi x kalıyor. Gördüğünüz şu dik üçgende 4, 12 eksi x ve x. Bakın şurada bir Pisagor'umuzu yapacak olursak hemen çizelim. Tamam, şöyle gösterelim. Gördüğümüz dik üçgende çocuklar bakalım burası 4, burası 12 eksi x, burada x'tir. Pisagor teoremini uygularsanız 16, şunun karesi artı 144 eksi 24x artı x kare gelecektir arkadaşlar. X kareler birbirini götürür. Buradan 24x eşittir 160. X'imizin de buradan 160 bölü 24, 20 bölü 3 geldiği görülür. Ama bakın bana tabii x sorulmuyor. 12 eksi x yani FC uzunluğu soruluyor. Şöyle yapalım. 12 eksi x. Buradan da 12 eksi 20 bölü 3'ten de arkadaşlar cevabın 16 bölü 3 yani Adana geleceği görülür. Bu çizimleri dikkatli ve iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. 38. sorumuza beraberiz. Şimdi 38. sorumuzda çocuklar katlamaları görüyorsunuz. İki tane katlama var. Yalnız katlamalarla ilgili tabii bazı bildiğimiz şeyler var. Bunları konuşacağız şimdi. Bu şartlar altında KO uzunluğunu sormuş bana. Bakalım ne yapabiliriz? Şimdi bana soruda buranın kare olduğu ve bir kenarının 6 olduğu dışında başka bir uzunluk bilgisi verilmemiş çocuklar. Birinciyi katladınız. Burada sıkıntı yok. 6 6 bir köşegeni 6 kök 2'dir. Doğal olarak her bir köşegene de 3 kök 2 kaldığını zaten sizler biliyorsunuz arkadaşlar. Diğer taraftan bakıldığında şimdi bunu siz buraya katladığınızda katlamalarda çizgi boyunca bir açıortay doğrusu oluşur. Tamamdır arkadaşlar. Burada ne olacaktır? Bir açıortay doğrusu oluşacaktır. Ve buranın 3 kök 2, buranın da 6 olduğunu biliyorum. Şimdi açıortay teoremi bana ne söylüyordu? Bu kenarların altında kalan kısımlar da bunlarla orantılıdır. Yani 3 kök 2K, buraya da 6K demem gerekiyor. Şimdi bu 6K ile 3 kök 2K'nın toplamının yani OA uzunluğunun ben yine 3 kök 2 olduğunu biliyorum çocuklar. Gelin burayı K parantezine alalım. Zaten K'yı buldum mu benim bulmam gereken yer KO uzunluğu. Çocuklar bakın şurayı da yazayım. 3 kök 2K'yı bulacağız. Bunu bulduk mu sorumuz bitecek. Şimdi burada her tarafı bir 2'ye bölelim öncelikle. 3'e bölelim, çok özür dilerim. 2 artı kök 2. Burayı da 3'e bölersek kök 2. K'nın buradan 2 bölü 2 artı kök 2 olduğunu biliyorum. Eşleniyle çarpıp böldüğünüzde çocuklar burası kök 2 eksi 1 gelecektir. K'nın ne olduğunu anladık. İkinci aşamada renk değiştireyim isterseniz. Buradan KO dediğim uzunluk 3 kök 2K'da. K yerine yazacağım biliyorsunuz. Bakın kök 2 eksi 1 yazıyorum. Çarptığınız zaman da 6 eksi 3 kök 2 gelmektedir çocuklar. Yani cevabımın Edirne olduğu bariz bir şekilde görülmekte.
<coughs> Çocuklar şimdi 39. sorumuz. Gördüğünüz dolabın içine şu ölçülerdeki çamaşır makinesi tam sığıyormuş. Tabanına bakmıyoruz arkadaşlar. Bunun tabanı yere baktığı için onu almayacağız. Buna göre içi boş olan dolabın tabanı hariç yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi burada şöyle düşündüm ben çocuklar. Siz bunun yani iç kısmına baktığınız zaman şu dolabın arkada kalan kısmı aslında çocuklar bakın şurayı tamamlayacaktır. Onu göstereyim istiyorsanız. Yani hesaplamaları yapmadan önce şuradan aşağı, ondan sonra buradan da şöyle yaptığım zaman zaten bakın şu yüzeyi tamamlayacaktırsınız. Bilmem anlatabildim. Arkadaki yüzeyi ben buraya yapıştıracağım. Bu şekilde bir işlem yapmaya çalışacağız. Bakın buranın 65 çarpı 50'den 3250. Buranın ise 5000. Arkadaki yüzeyin ise 65 çarpı 100'den 6500. Arkadaki yüzey az öne taşınacak biraz sonra, bu 6500 diyeceğim. Diğer yandaki de bunun diğer yanındaki de 3250 olacak. Buraların alanlarını bulmuş olduk. Renk değiştirelim şimdi. Diğer taraftan şuna bakıldığı zaman buralar arkadaşlar şurayı 2200. Üst tarafı 40 çarpı 40'tan 1600. Çocuklar 55 çarpı 40'tan da zaten burayı söylemiyorum. Bakın bu ön yüzeyi yapmayacağım. Buraya dikkat edin lütfen. O zaten burası hani şeyin dolabın yüzü olarak görülmediği için bu buzdolabının yani çamaşır makinesinin yüzüdür. O dolabın iç yüzünü sorduğu için burayı hesaplamayacağım, tamam mıdır? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi hesaplamalarımızı yapalım isterseniz. Öncelikle şöyle bakmamız gerekiyor. 6500 ne yapacağız arkadaşlar? Ön arka bir yazalım. 6500 çarpı 2. Bakın şu arkadaki 6500 bir de şöyle bakıldığı zaman 6500 bir de öndeki 6500, oradan ne gelecek? 6500 çarpı 2. Artı ondan sonra arkadaşlar şu 3250 <clears throat> ve 3250 tekrar bir 6500 geliyor. Tamam, yine 6500 geliyor. Ondan sonracığıma <clears throat> çocuklar şu tepedeki 5000 var. Şu tepedeki 5000'i görelim. Şunu koyuyoruz. Artı 2200'ü görüyorsunuz. Bu 2200'ün iki tarafı var. Şurası da 2200 olacak. Artı 2200 çarpı 2 diyorum. Ve son olarak da bakın şu tepesi 1600 var. Ben bu 1600'ü de aldığımda arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz üzere içi boş olan dolabın taban hariç yüzey alanı dediğimizde taban hariç tüm yüzeyleri toplamış oluyorum. Ve bu da bana 30.500 değerini vermiş oluyor çocuklar. Ya belki şöyle düşünebilirsiniz, şu ön yüzü boş gibi düşünebilirsiniz ama arkadaşlar o yüzeyi de hesaplayacaksınız. Dolabın ön yüzü boş da olsa orada onun yüzey alanı şeyine girmiş oluyor. O yüzden cevabımız Ceyhan gelecek.
Ve arkadaşlar geometrinin son sorusuna gelmiş bulunuyoruz. İsterseniz hadi bakalım nasıl çözeceğiz bu soruyu. Öncelikle bir ABCD karesinden bahsedelim isterseniz. Şöyle bir kare çizelim. Çocuklar bu karenin içinden doğrular çizeceğiz. Şöyle doğrulardan öte istiyorsanız o noktaları bir belirleyelim. AB karemize yazalım. Şöyle ABCD. Şimdi burada AB, BC, CD ve AD kenarları üzerinde sırasıyla KLMN noktaları seçiliyor. Bakın şurası K. Şimdi ondan sonra bana bir de BK demiş mesela. BK'ya 4 demiş sevgili arkadaşlar şuraya. Ondan sonracığıma ondan sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. DN'ye de 2 demiş. DN'den şu N de buralarda biraz daha N'ye yakın olması lazım D'ye. Buranın da 2 olduğunu görüyorsunuz. Buradan anlaşılan hani çıkarılacak sonuç şu. Hani biraz daha N diğer harfe göre daha D'ye yakın. Şimdi buradan bu olsa diğer harfleri de çizelim. Şöyle bir çizim yapmanız lazım. Bakın içeride şu şekilde bir tane de KLMN karesi çiziyorsunuz arkadaşlar. K, L, M, D, C arasındaymış. Bir de N. Şu şekilde bir kare çiziyorsunuz. Şimdi dikkat etmek lazım. Yani biz bunları kare derslerimizde hep anlatırız. Karede bu şekildeki dik üçgenler birbirleriyle eş olurlar. Bakın. Burası alfa, burası beta. 90. Bura alfa, bura beta. Bu iki üçgenin iç açılar aynı olduğu için benzerler. Hatta ve hatta 90'ın karşısındakiler de eşit olduğu için eş deriz. Beta'nın karşısındaki 4 ise beta'nın karşısındaki 4. Alfanın karşısındakiler de 2 olacak benzer şekilde. Yani buralar 4, buralar 2, buralar 4 olması lazım. Şimdi bunun 6'ya 6'lık bir kare olduğunu biliyoruz. Bana sorulan neresi arkadaşlar? KM uzunluğu soruluyor. Hemen onu kırmızıyla gösterelim. KM'yi gösteriyoruz. Bakın şurayı soruyor. Artık sizin bu saatten sonra şöyle bir Pisagor yapmanız mantıklıdır sevgili arkadaşlar. Şu gördüğünüz dik üçgende kendimce kırmızı bir üçgen oluşturdum. Gördünüz. Yüksekliği 6'dır. Tabanı da şura 2 ise buranın da 2 geldiğini görüyorsunuz. Buraya göre KM'nin karesi 6'nın karesi artı 2'nin karesinden kök 40. Buradan da KM'nin sevgili arkadaşlar KM'nin 2 kök 10 geldiğini görürsünüz. Ve bu şekilde cevabım da Ceyhan olur. Yalnız karelerde kare içine kare çiziliyorsa arada kalan üçgenler her zaman ne oluyordur? Benzer oluyordur. Bunu da bilmemiz lazım. Eğer dikdörtgen çiziliyorsa onlar da benzer oluyormuş. Ama burada kesin eş üçgenler olacak. Çocuklar geometri çözümlerimiz bu şekilde. Haftaya inşallah diğer avantaj denememizde görüşürüz diyorum. Geometrimiz orta düzey bir geometri olmuş. Biraz matematik zorlayıcıydı bugün de. Geometri çözümlerinde inşallah tekrar görüşmek üzere diyorum. Esen kalın, kendinize iyi bakın.